Tahir Yüzbaşı da takım kurmuş diyorlar. Turnuvaya katılacaklarmış.
Korkma Tosunum, korkma. Bu aslında haberin kralı. İnşallah o takım bizim karşımıza çıkar da darma duman ederiz, alırız öcümüzü be.
Bizi mi darma duman edeceksiniz?
Oh.
Buyurun işte babacanlar. Havalar ısındı ya. Bütün yılanı, haşeratı çıktı meydana.
Sana yediğin dayaklar yetmedi galiba. Hala konuşuyorsun Sinan Efendi.
Size de Tahir Yüzbaşı'nın attığı tokatlar yetmedi anlaşılan.
Bana bak, terbiyesizlik etme pis herif.
Dur be abi, değmez. Gıcık işte.
Sahada görüşürüz oğlum. Tahir Yüzbaşı üçüncü taburdaki Karagümrüklü Osman'ı aldı. Hiç şansınız yok.
Karagümrük'le Osman kim be?
Ne bileyim ya.
Profesyonel futbolcu Hüsam. Fenerbahçe şampiyon olamayınca transferi yattı. Üstelik de erkenden askere almışlar.
Gel.
Ee, Levent Üsteğmen'im, müsait misiniz?
Gel Melek gel. Ne oldu, bir şey mi var?
Ee, futbol turnuvası varmış.
Ha, bizim bölük de katılıyor.
Bu konuda sizden bir şey rica edebilir miyim?
Pişt, kahveci güzeli.
Dur dur, döküyorum zaten. Biliyorsunuz Ferit sakatlanmıştı. Ya, ameliyat oldu gerçi ama her zaman bir risk var onun için.
Kim var içeride?
Ya Melek girmişti biraz önce.
Ver bakayım sen.
Ya dur dur dur.
Maç deyince dayanamaz Ferit. Ama oynamaya kalkarsa bu kez gerçekten sakat kalabilir.
Ee, kahveniz komutanım.
Sağ ol Ferit. Ferit, sağ ol.
Emredersiniz komutanım.
Niye kaygılandığını anlıyorum Melek. Ama sonuçta kocaman adam. Ben karışamam. Ayrıca turnuvaya katılmak için bir zorunluluk da yok.
Melek? Duydum konuştuklarını.
Neymiş duydun?
O Levent Üsteğmen'e söylediklerini.
Kapı mı dinliyorsun artık?
Evet. Konu sen ve ben olunca duvarları bile dinlerim.
Aman iyi, gurur duy kendine o zaman.
Ya neden hep ben suçlu oluyorum?
Ya özen göstermiyorsun da ondan.
Neye özen göstermiyorum?
Bize Ferit, bize özen göstermiyorsun. Ya büyü artık, çocuk gibisin ya. Aklın fikrin orada futbol oynayayım, burada çocuklara sataşayım. Ya bırak artık böyle kaba saba şeylerle uğraşmayı Ferit. Bak istediğin zaman ne güzel şiir okuyorsun. Duygulu ve romantik biri olabiliyorsun demek ki.
Anladım, tamam. Demek ki duygulu ve romantik olacağım bundan sonra. Tamam, sen iste, ben romantik de olacağım.
Ya Ferit, ben istedikten sonra ne önemi var? Ben istemeden olacaksın.
O zaman şöyle yapalım, sen isteme, ben romantik olayım.
Tamam o zaman. Ama bir şey isteyeceğim.
İste.
Top oynamak yok.
Hı hı.